Aferin. Şimdi de sabunu suyla durulayalım. Dolly şimdi temiz ve kuru. Hadi onun tüylerini keselim. Saç kesme aletini kuzunun üzerine doğru kaydır. Koyunlar tüylerini kestirmeyi severler. Aferin. Şimdi giysi yapmak için çıkrığı çevir. Bitti. Şimdi çok sayıda renkli ipliğimiz var. Hadi sıcak tutacak bir şeyler örelim. İplikleri çizgilere doğru sürükle.
Harika bir iş çıkarıyorsun. Durma. Böyle devam et. Harika bir iş çıkarıyorsun. Yaşasın. Olağanüstü. Hazır. Eşek Karakaçan'la tanışın. Hadi onu besleyelim. İstediği yemeği yem kabına sürükle. İşte bu kadar. Hasat vakti geldi. Hadi Karakaçan'a yardım edelim. Üzümleri sırtındaki sepete sürükle. Başardık. Şimdi üzümleri varile sürükle. Durma. İşte bu kadar. Yaşasın. Çiftliğimizde bir panayır düzenliyoruz. Karakaçan çocukları sırtına alarak eğlendirecek. Onları eşeğin sırtına koy.
Hazır. Çiftliğimizdeki arıların daha fazla alana ihtiyaçları var. Hadi onlar için başka bir arı kovanı yapalım. Kovan parçalarını doğru şekillerin üzerine sürükle. Olağanüstü. Yaşasın. Hazır. Arılarımızın bal yapmak için çiçek nektarına ihtiyacı var. Çiçekleri büyütmek için çuvaldan filizlerin üzerine gübre dök. Harika bir iş çıkarıyorsun. Başardık. İşte bu kadar. Arılarımız nektarı topladı. Şimdiden bal yapmaya başladılar. Bir sürahi al ve düşen bal damlalarını yakalamaya çalış. Olağanüstü. Yaşasın. İşte bu kadar.
Bu öküzün ismi Tosun. Tarlayı sürmesine yardım edelim. Tarlayı sürmesi için Tosun'a dokun. Tosun yoruldu. İçi su dolu kovayı ona doğru sürükle. Tosun suyu içecek ve tarlayı sürmeye devam edecek. Tosun yoruldu. İçi su dolu kovayı ona doğru sürükle. Tosun suyu içecek ve tarlayı sürmeye devam edecek. Tosun yoruldu. İçi su dolu kovayı ona doğru sürükle. Tosun suyu içecek ve tarlayı sürmeye devam edecek. Tarlamız tamamlandı. Geriye sadece tohum ekmek kaldı. Tohumları çuvaldan tarlaya doğru sürükle. Bitti. Hasatımızı yetiştirdik. Şimdi onu markete teslim edelim. Çuvalları vagona sürükle. Tosunumuz yola çıktı. İşte geldik. Hasatımızı tezgahın üstüne sürükle. İşte bu kadar. Tosun çok sıkı çalıştı ve yoruldu. Hadi ona rahat bir yatak yapalım. Samanları arabadan ahıra sürükle. Bitti. Kedi Mırmır'la tanış. Oyun oynamayı çok sever. Ancak bakıma ihtiyacı var. Bir tarak al ve karışmış tüylerini